Şimdi bir kısa bir tarihçe yapalım dedik.
Evet, orada kaldık ama yani önemli bir noktaydı.
Oradan evet
23'ten sonrasına biraz o zaman devam edelim.
süratle şimdi 1923 veya 24'ü yeni bir dönemin başlangıcı olarak alırsak bu tek partili yıllardır.
Evet.
1944'e hatta 1950'ye kadar bunu uzatabiliriz. Bu dönem Türkiye'de İslamcılık hareketinden bahsetmek mümkün değil. Bu dönemde İslamcılık hareketi, İslamcılık kelimesi bile yoktur.
Şu ilginç mahyaların olduğu dönem o dönem mi?
Tabii bu dönemdir tabii.
Olur. Arkadaşlar bazılarını toplamıştık o mahyaların, görebilirsek üzerine konuşalım isterim. Çünkü laftan lafa atlamıyorum aslında ama çok önemli o bölüm diye düşünüyorum. Oradan aslında siyaseti de okuyabilmek mümkün, doğru mudur?
Tabii mahyalar üzerinden de Türkiye'de din devlet ilişkilerini okuyabiliriz. Şimdi bu 1924, 44, 50 arası
Mesela bir tanesi ordumuza şükran borçluyuz.
bu eski bir mahya değil.
Para birikti.
Ha, bu eski bir mahya 1931 veya 33 bunun tarihi.
Evet. Öbürü ordumuza şükran borçluyuz.
Ordumuza şükran borçluyuz çok yeni. 28 Şubat sürecinin, evet.
Öyle mi? Peki devam edelim arkadaşlar. Görelim. Hakikaten çok çarpıcı mahyalar. Evet.
Evet, bu
Var ol İnönü dönemini. Evet.
Edirne Selimiye Camii bu.
Evet.
Edirne Selimiye Camii bu bakımdan çok enteresan mahyalara konu oluyor. Atatürk mahyası da var.
Evet.
Edirne Selimiye Camii'nde kurulmuş.
Evet.
Bakınız işte bu mahya. Şimdi ben bu fotoğrafları bu konularla ilgilenen arkadaşlarıma gösterdiğim zaman bunların fotomontaj olduğunu söylediler.
O kadar inanmadılar. Devam edelim arkadaşlar.
Tabii inandırıcı bulmuyorlar ama bunlar gerçek fotoğraf.
Türk Yılmaz.
Türk Yılmaz, evet, bu da Selimiye, Edirne Selimiye'de kurulmuş olan bir mahya.
Bunlar 44'e kadar olan, 47 bu.
Bu 47, hatta bu Kazım Karabekir için kuruluyor. Kazım Karabekir bildiğiniz gibi Mustafa Kemal Paşa.
Bu çok ilginç.
Bakınız bu Türk Tayyare Cemiyeti, yani Türk Hava Kurumu. Türk Hava Kurumu'nu desteklemek için Türk Hava Kurumu ile ilgili mahyalar kuruluyor.
İlk defa görüyorum bunu. Evet.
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 Böyle çok...
Peki biz bu kadarını toparlayabilmişiz ama çok çarpıcı örnekler diye düşünüyorum. Ne demek bunlar? Ne anlama geliyor?
Evet, şimdi bu 1924-50 arası için söylediğimiz şey din devam ediyor.
Evet.
Çünkü Türkiye enteresan bir şekilde 1924 sonrasında Batı tipi bir laikliği benimsemiyor.
Yani din devlet ilişkilerini tamamen birbirinden ayırmıyor. Bugün de tartıştığımız Diyanet İşleri Başkanlığı devletin içinde kalsın mı kalmasın mı problemi işte bununla alakalıdır. 1924 ciddi bir kopuş olmakla beraber Cumhuriyeti kuran kadro din devlet ilişkilerini batıdaki laiklik uygulamalarına, hatta Fransa dememiz lazım, birbirinden ayırma yolunu tercih etmiyor.
Peki.
Aksine din işlerinin devlet içinde kalması tercihinde bulunuyor.
Niye böyle bir tercih?
Şimdi bu tercih aslında benim doğru bulduğum bir tercihtir. Yani felsefi olarak ve Türkiye tarihinin tecrübeleri söz konusu olduğu zaman bizim kültürümüzde dinle devlet birbirinden ayrılmaz. Kültürel olarak böyledir. Yani dini ayırdığınız zaman devleti açıklamanız kültürel olarak zorlaşır. Belki imkansız hale gelir. Bu yüzden ben bir hususa dikkat çekiyorum. 1924'ten bugüne kadar hiçbir devlet yetkilisi Türk devletinin dini yoktur şeklinde bir cümle kurmamıştır. Aslında laiklik devletin dininin olmaması demek değil mi?
Öyle olması gerekiyor.
Öyle olması gerekir.
Evet.
Bakınız Mustafa Kemal Paşa dahil, İsmet İnönü dahil, Bülent Ecevit dahil, efendim diğer siyasi liderlerimiz dahil, ihtilal dönemlerinde generaller dahil olmak üzere Türkiye'de hiçbir üst düzey siyasi yetkili Türk devletinin dini yoktur cümlesini telaffuz etmemiştir. Bunun ben tercih edilmiş bir tavır alışı olduğunu düşünüyorum.